Arkadaşlar şimdi yani bugün sizinle şey Jüpiter'i yok edeceğiz Solar Smash'ta. Şimdi hıçkırık tuttu da böyle sesler kesiltilebilir. Hem de tek bir silah var. Şimdi başlayalım. Dıdıdıdın. Hadi. Bitirelim bu dünyanın işini. Yani bu gezegenin işini. Zaten yüz... çoğunluğu zaten yok oldu. Bakın çok kısa, çok hızlı yok ediliyor. Ne başarı vermedi? Tamam. Ama biz iyice şu küçük gezegeni yok edebilirsek daha yok olur. Çok az kaldı. Hadi bunu yok etmeliyiz. Arkadaşlar video çok kısa olacak ya. Hadi. Oh yap. Şu ne arkadaşlar? Dur. Şu ne? Dokunamıyorum bile. Şunları yok edersek. Yok olun. Heh. Yüzde sıfır oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi video burada bitmiştir. Bay bay arkadaşlar.